Şimdi oluşmakta olan meyvelerimizi görüyorsunuz. Meyvelerimiz gayet güzel. Her yerde çiçek ve meyve dolu. Arılarımız vızır vızır çalışıp döllemeyi yapıyorlar ve meyvanın oluşumuna yardımcı oluyorlar. Arada tabii ki küçükler var ama genelde hepsi büyümekte. Ve bir doktor titizliğiyle çalışan seramızın sorumlusu Recep. Şuraya bakın. Her yer gördüğünüz gibi çilek dolu. Böyle gidiyoruz. Ve çalışkan arımız. Hemen kaçırdık. Bizi gördü, kaçtı arımız. Fortuna cinsi en hızlı, en hızlı ve Fortuna deyince hemen aklımıza erken gelen meyveleri geliyor. İşte buyurun. İşte buyurun. Alt sıraya doğru uzanıyoruz. Alt sırada hemen yan tarafa geçiyoruz. Orada da bir kırmızı meyvemizi gördük. Olmuş. Bunlar pazartesi günü artık yenmek üzere bu cumhuriyetin sahibi kişiye teslim edilecek. İşte buyurun. Bu oluşmakta olan bir çilek. Bu yavaş yavaş kırmızılığını alıyor. Pazartesiye umarız yetişir. Sürekli böyle temizlenmesi lazım. Recep'in şu anda yaptığı işlem de yaprakların temizlenmesi. Bakın gidiyoruz. Gidiyoruz. Buna Recep kendi ismini yazmış. Recep'in ilk çileği. İlk çileği burada görmüştük. Recep bunu hala kıyıp koparıp yiyememiş. Seramızın diğer çalışanı Rukiye, o da temizlik ve yaprak toplama işlemi yapmakta.
Gördüğünüz gibi bir fideden 5, 6, 8, 10 tane çiçek gelmekte. Vız vız arı. Ama göremiyoruz arıyı.